Geldi kış e, ve sürpriz değil yani bu sıcaklıklar ve özellikle İzmir'de mesela bugün itibariyle oldukça soğuk. E, ortalama Kasım ayı sıcaklığı İzmir'de on dört buçuk dereceyken e, bugünlerde artık yedi buçuk sekiz <laughs> derecelere kadar düştü. Yani inanılmaz bir soğuk var. Ama bütün Türkiye çok soğuk. Gerçekten e, bu sene bütün Türkiye kar çok erken de geldi. Ankara çok erken yağdı, Van'a çok erken yağdı. Her yere çok erken geldi. Ha, bu sürpriz mi? Değil. Bunu bekliyor. Zaten NOAA zaten bunları açıkladı zaten. Ee, çok iki ay önce zaten açıkladı. Bu yıl sert bir kış geçecek diye. Çünkü bu yıl e, iki bin yirmi dört yılın başından itibaren bütün aylar on ay, yani Ekim'e kadar olan kesimde Mayıs dışındaki bütün aylar hep ortalamanın üzerinde geçti. Bu ne demektir? Doğa kendini dengeler. Eğer çok sıcak bir dönemden geçtiysek onun arkasından soğuk bir dönem gelir. Ya da çok soğuktan <laughs> geçtiysek onun arkasından sıcak bir dönem gelir ki mutlaka doğa kendini dengeler. Yani sıcaklık alıp başını gidemez, soğuklar da alıp başını gidemez. Ee, iki bin yirmiden sonra yirmi, yirmi bir ve yirmi ikide üç yıl boyunca çok nadir görülen bir olay oldu. Ee, La Nina üç yıl boyunca özellikle bahar aylarında serin geçtiği için çok da kurak geçtik zaten, yani iki bin yirmi, yirmi bir ve yirmi ikide. Hatta iki bin yirmide yüzde on iki, iki bin yirmi birde yüzde dokuz, iki bin yirmide yirmi ikide tekrar yüzde on iki eksik yağdı yağışlar. Bütün barajlarımız boşaldı. Hala şu anda bir birçoğu daha, daha dolmadı, yani dolmadı değil, daha hala boş. Arkadan bir e, süper El Nino patladı. Yani o üç yıllık açığı Süper El Nino'ya doğa kapatmaya çalıştı. Yani yağışlarla, ki her yerde seller oldu. Dubai'de, Sahra'da, her yerde seller oldu. Brezilya'da, yani özellikle Avrupa'da. Avrupa'da son yüz yılın en yağışlı dönemlerinden birini geçirdi iki bin yirmi üç yılında Avrupa. Ve bunun arkasından da yaklaşık olarak işte Temmuz'dan sonra deniz suyu sıcakları yeniden yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başladı. Geçen seneye göre soğumaya başladı. Hafif tekrar serinlik başladı. Gerçi daha sonra tekrar bir çıkış da yaptı ama genel olarak La Nina olayı, yani havaların soğuması olayı geldi ve şu anda oldukça sert. Ben bu yılın son son yılları, son elli altmış yılın en soğuk yıllarından biri olacağını düşünüyorum. Çünkü bütün veriler de bu yönde. Evet, barajlarımız çok boşaldı. Bugün Tahtalı Barajı bugün itibariyle yüzde on bir nokta yetmiş dörde düştü. Çok ciddi bir düşüş bu. Hatta Cuma günü yüzde on iki nokta sıfır beşti. Yağışlar oldu ama e, baraja pek bir katkısı olmadı. Bu soğumayla beraber ben e, Şubat'tan sonra tekrar yağışların normale döneceğini ve e, şahane bir yağışlı bir yıl geçireceğimize inanıyorum iki bin şeyde. Şu anda kar yağışları var. Bunlar çok güzel aslında. Evet, bizi biraz rahatsız ediyor yani yaşam olarak ama bunlar çok güzel şeyler çünkü En azından yer altındaki suyu da besleyecekler, toprağı da besleyecekler. Özellikle bunun içindeki elementler çok çok önemli. Çünkü bunlar atmosferden gelirken işte çöl tozlarıyla gelir. Yani çöl tozlarıyla birlikte yağ, yağar şeyler. Hatta bazen kırmızı yağar mesela kar. O demirdir. Bunlar çok çok önemli, çok güzel şeyler. Ama biraz e, su açısından, yani e, yağış açısından biraz güç günler yaşayacağız. E, Şubat'a kadar yani yağış olacaktır ama doyurucu yağış. Önemli olan barajları e, seviyesini yükseltecek olan şeydir, e, doyurucu yağışlar. Ben Şubat'tan sonra bekliyorum. Yani bu iki ay boyunca evet yağışlar olur. Tamam, ama barajları hareketlendirecek olan yağış. Normalde geçtiğimiz sene on beş Aralık'tan sonra baraj seviyeleri yükselmeye başlamıştı geçtiğimiz sene. yüzde yirmi yedi buçuklara düşmüştü. Daha sonra yükselmeye başladı ama geçtiğimiz sene de yüzde beş gibi yükselebildi. yüzde otuz ikilere kadar çıktı. Ama bu yıl şu anda yüzde on bir nokta yetmiş dört ve daha düşecektir. Yani bu şeyde yüzde onlara kadar inecektir. Ama sonra umarım e, Şubat'tan sonra tekrar toparlar. Evet, dişimizi sıkmaktan ziyade şunu söyleyeyim. Şu suyumuzu düzgün kullanmamız lazım. Biz hala daha suyun yüzde altmışını kuyulardan çektik. Bu çok büyük yanlıştı bu. Ve şu anda Manisa'daki kuyular ki yaklaşık üçte birinde oradan çekiyoruz. Manisa'nın altından çekiyoruz. kırk metrelerden düştü dört yüz elli metrelere, beş yüz metreye düştü. Bu ne demek? Bu çok enerji demek. Bu çok ağır metal de demektir aynı zamanda. Bunlar için çok para harcanması demektir ve bu nedenle zaten İzmir, Türkiye'de en pahalı suyu biz kullanıyoruz. İzmir kullanıyor. Sonra da Manisa geliyor. Yani Manisa ile İzmir çekişiyor ama bunun bütün nedeni yer altından suyu bilinçsizce çekmek. İle beraber çekişiyoruz biz. Bir Manisa bir biz çekişiyoruz ama biz çok fazla pahalı kullanıyoruz. Çünkü yer altından çektiğimiz için müthiş bir enerji parası veriyoruz. Elektrik enerjisi.
Sudan fazla enerji parası gidiyor o zaman.
Evet, aynen. Tahtalı Barajı yüzde seksen beş doluyken su oradan çekilseydi şu andaki kuyular kırk, dört yüz ellide değil kırk ellilerde olurdu ve çok daha ucuza çekerdik. Yani çok daha az enerji harcardık. Ama yapmamız gereken tek şey suyumuzu çok dikkatli kullanacağız. Çünkü su varsa devlet var. Suyun bittiği gün devlet biter. İster soğusun ister ısınsın hiç fark etmez bu. Suyu dikkatli kullanacağız. Bütün olayımız bu.
Dikkatli kullanılması.